Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir modelle karşınızdayım. Annelerimizin en beğendiği, en sevdiği modellerden bir tanesi. Bu model harika bir model. Eminim hepinizin yapabileceği ve rahatlıkla, kolaylıkla yeni başlayan arkadaşlarımız, arkadaşlarımız için de ideal bir model. Şöyle bugünkü modelimi bu şekilde şöyle iki katlı iple yapacağım. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz hanımlar. Ee, şöyle e, istediğiniz iple de yapabilirsiniz. Bu şekilde hemen bugün e, farklı bir lastik modeli de yapacağım sevgili hanımlar. Bu şekilde hemen şöyle ipimi kenara alıyorum. Ve hemen şöyle başlayacağım. Evet, bugünkü lastik modelim su taşı ama farklı bir görüntü elde etmiş olacağız. Ama bu şekilde dört tane zincir çekiyorum ve ilk yaptığım zincire bu şekilde hemen sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi doladım. Hemen şöyle bir, iki. Şimdi zincirle beraber bir, iki, üç oldu. iki zincirimi çektim. Tekrar iki ve üç. bir, iki, üç zincirimi çektim ve hemen döndüm. İpimi doluyorum bakın. Hemen şöyle zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç. bir, iki zincirimi çektim ve aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki ve burada şöyle üç zincirimi çekiyorum. Pardon. Pardon hanımlar, burada şöyle hemen düzeltiyorum. iki tane çekmiş oluyoruz. iki tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çekip hemen şöyle bir, iki. iki tane trabzan yapıp iki zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. bir ve iki. İpimi doluyorum bakın. Buradaki dışarıda şöyle zincir boşluğu var. Hemen zincir boşluğuna batıyorum ve bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi doladım. Hemen zincir boşluğuna batıyorum. bir iki, iki zincir çekiyorum. Tekrar bir ve iki trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Bakın şu kenardaki zincirimizin içine şöyle ipimi doluyorum ve burada da bir trabzan yapmış oluyorum. Bakın şöyle değişik bir görüntü elde etmiş oluyoruz. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Hemen zincir boşluğuna batıp bir, iki zincirimi çektim. Pardon, iki trabzan, iki zincir çektim. İpimi doluyorum ve tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki. İpimi doluyorum. Bakın dediğim gibi şu zincir boşluğuna batıyorum. Buraya da bir trabzan yaptım. Bakın bu şekilde şöyle değişik bir lastik görünümü olacak. bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Zincir boşluğuna battım. bir, iki. Şöyle iki trabzanımı yaptım. iki zincirimi çektim. Aynı yere tekrar bir, iki. İpimi doluyorum. Buradaki zincir boşluğuna batıyorum. Şimdi ben bu şekilde zincirimi şöyle biraz daha e, lastiğimi biraz daha ilerletip geliyorum. Evet, şöyle model anlatımı için yeterli. Şimdi bu şekilde bakın şöyle bir zincir çekip dönüyorum. Şimdi buradaki trabzanlarımız var. Bakın bir sık iğne yapıyorum. iki zincir boşluğuna bir, iki trabzana bir ve iki. Hemen zincir boşluğuna da bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın burası kenarı düz gelsin diye. Şimdi modelimize başlıyoruz. bir, iki, üç zincirimi çektim. Hemen şöyle bir, iki zincir, iki trabzan yapıp iki zincirimi çektim. Hemen aynı yere tekrar bir, iki. Şimdi buradaki kenardaki su taşını yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Bakın. Birinci boşluğa değil, şöyle ikinci boşluğa battım. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Bir değil ikincisi dört, beş tane çektim. Bir değil ikincisine battım. bir, iki, üç, dört, beş. Burada dört tane çekiyorum. Pardon, kenardan.
Ve hemen bir değil ikincisine batıyorum. Burada da tekrar kenar su taşını yapıyorum. iki trabzan, iki zincir, tekrar. Şimdi ben modeli bir gür üzerine kuracağım. Modelimizin alt kısmı bu şekilde. Bakın bir, iki, üç boşluk yapıyoruz. Su taşı bir, iki, üç boşluk su taşı yapıyoruz. Hemen dönüyorum. bir, iki, üç zincirimi çekip döndüm. Hemen iki tane trabzan, iki zincir ve tekrar iki trabzan yaptım. Hemen şimdi bir, iki, üç zincirimi çekiyorum ve direkt, pardon burada hanımlar, burada zincir, sadece şöyle bir zincir çekip ipimi doluyorum bakın. Şimdi birinci zincir boşluğunu bırakıp ikinci zincir boşluğuna geçtim. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane trabzan. Bakın on bir tane trabzan buraya doldurdum. Şimdi bir zincirimi çekiyorum ve tekrar su taşını yapıyorum. Hemen iki zincir, tekrar iki trabzan, bir, iki, üç zincirimi çekiyorum ve ipimi doladım. Hemen kenardaki su taşını yapıyorum. iki zincir ve tekrar iki trabzan. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bakın buradaki trabzanları yaptım. Bakın bir, iki zincirimi çektim. Bakın ilk trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne ile kapat. bir, iki, üç zincir çektim. Bir trabzan bırakıp ikinci trabzana battım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir bırakıp ikincisine battım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir bırakıp ikincisine battım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir bırakıp ikincisine batıyorum. bir, iki, üç, dört.
üç zincirimi çektim. Tekrar bir trabzan bırakıp hemen son trabzana yapıyorum. Ve şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane boşluğumuz olacak. iki zincir çekiyorum ve kenardaki su taşını yapıyorum. iki zincir ve tekrar iki trabzan. Evet, bu sıramda bakın bu şekilde oldu. bir, iki, üç zincirimi çekip dönüyorum. Hemen iki trabzan ve iki zincirimi çektim. Şimdi bu sırada bir, iki, üç zincir çektim. Bakın. İlk zincir boşluğuna battım. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç. Hemen diğer zincir boşluğuna. bir, iki, üç. Hemen diğer zincir boşluğuna. bir, iki, üç. Diğer zincir boşluğuna. bir, iki, üç. Diğer zincir boşluğuna. Bu sırada bir, iki, üç, dört tane zincir boşluğumuz kaldı. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve hemen tekrar kenardaki su taşını yapıyorum. Evet, bir, iki, üç zincir çekip bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Hemen iki trabzan, iki zincir. Zaten burası hiç değişmiyor. Bu modelimizin arasında da olacak. Evet. Şimdi bu sırada da bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar zincir boşluğuna battım. üç zincir çektim. Zincir boşluğuna. üç zincir çektim ve zincir boşluğuna. üç zincir, zincir boşluğuna. Burada tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim ve hemen kenardaki su taşını yapıyorum. üç zincir çekiyorum ve tekrar kenardaki su taşı. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sırada da beş tane zincirimi çektim. Bakın. Tekrar zincir boşluğuna batıyorum. üç zincir, üç zincir ve sık iğne. Şimdi bakın boşluklarımız burada iki tane kaldı. Hemen buradaki beş tane zincirimi çekiyorum. Su taşını yapıp geliyorum.
Evet, bakın kenardaki su taşını yaptım. Şimdi bu sırada bakın bir, iki, üç, dört, beş zincir, altı zincirimiz var. Hemen şöyle zincir boşluğuna battım ve üç zincir çektim ve bakın zincir şöyle boşluklarımızı bire düşürdük. beş, dört, üç, iki, bir. Evet, devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim ve hemen kenardaki su taşını yapıyorum. üç zincirimi çekip ve dönüyorum. Evet, şimdi son sıramıza geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. Bakın son zincir boşluğuna batıp ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane zincirimi çektim. İpimi doluyorum ve kenardaki su taşını yapıyorum. Şimdi burada bakın ilk çilek modelimizi tamamlamış oldum hanımlar. Şimdi hemen buradaki su taşını yapıp geri dönüşte tekrar beraber olacağız. Şimdi ikinci modelimin de alt kısmını buraya kuracağız hanımlar. Birinci modelimizi tamamladık. Hemen buradaki şöyle su taşını yapıyorum. Birinci modelimizi tamamladık ve hemen devam ediyorum. Evet. Şöyle bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İpimi doladım. Bakın zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Hemen diğer zincir boşluğuna battım. Evet. Şimdi burada bakın tekrar burada modelimizin alt kısmını kurduk hanımlar. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim ve hemen su taşını yapıyorum. Ve ikinci modelimin de alt kısmını birinci sırasını ta, e, yaptım. Şimdi hemen modelimizi kuruyoruz hanımlar. Hemen kenardaki şöyle su taşını yapıyorum.
Evet, şimdi bir zincirimi çekiyorum. Bakın tekrar, bakın bir boşluk bırakarak şu boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Evet hanımlar, şimdi burada da bakın ikinci modelimin alt sırasını yaptım. Bundan sonra zaten model kendini bu sıradan sonra tekrarlıyor. Evet hanımlar, bu şekilde modelimizi tamamladık hanımlar. Hemen şöyle sizler için şöyle güzel geniş parça hazırlamıştım bakın. Evet, ikinci sırasını da tamamladım. Bakın bu şekilde çilek modelimiz hazır hanımlar, değerli dostlar. Çok güzel. Şöyle özellikle yelekler için ve ara danteller için muhteşem bir model sevgili dostlar. Hem kolay hem de şöyle şık duran bir model, güzel. Şöyle e, yastıklara da pike e, uçlarına da yapabileceğiniz ara dantellere de bu şekilde hanımlar. Sizin hemen şöyle yakından bir bakın, ara dantellere de şöyle tek bir gülle bu şekilde yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bakın bu şekilde modelim çok güzel oldu. Eminim siz de beğenip yaparsınız. Bakın şu lastik modeli de gerçekten böyle güzel değişik bir lastik modeli oldu hanımlar. Evet, bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili dostlar, değerli hanımlar. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.